Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey istediğiniz gibi yolunda gidiyordur. Umarım diyerek açılıma başlayalım istedim. Kolektif bir açılım gerçekleştirelim istedim. Biliyorsunuz 25 Nisan ve 1 Mayıs haftasına giriyor olacağız. Önümüzdeki günler çok önemli gökyüzü olaylarına şahit olacağız arkadaşlar. Bir videoda çektim, 27 Nisan yılın en şanslı günü, müthiş bir gezegen dizilimi var. Umarım hepimize çok güzel şanslar getirir ve bunu iyi değerlendiririz. Farkına varırız ve bu önümüze gelen iyi fırsatları değerlendiririz ve bunu şansımıza dönüştürürüz. Umarım. Ama çok güzel, dediğim gibi şansların geleceği bir haftadan bahsediyor olacağız. Tabii 27'si diyoruz ama artı eksi 1-2 günde bunu da yaşarız arkadaşlar. Önümüzdeki zamanlarda da biliyorsunuz 30 Nisan'da bir güneş tutulması olacak. Çok önemli başlangıçları tetikleyecek. Adeta yeni bir sayfa açacağız hayatımızda. Umarım hepimiz için iyi başlangıçlar olur. Eskide ne varsa bizi olumsuzluğa sürükleyen, artık yeni sayfa açtığımızda bunların hepsini düzeltir ve ona göre hayatımızı düzene sokarız diye umut ediyorum arkadaşlar. Her şey gönlümüzce ve hayırlısı neyse olsun hayatımızda. Bu arada kanalıma abone olursanız beni çok motive edersiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olan arkadaşlarım da elleri dert görmesin diyorum ve her istedikleri olsun diye çok içten bir diyet ve niyette bulunuyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım genel açılımımızda kartlarımız bize ne söylüyor olacak? Evet, güzel başlangıçlardan bahsediyor kartımız. Kutlamalar, sona ve başlangıçlar. 2, 4, 5, bir tane daha koyalım. Şöyle siz de rahat görebilin. Evet arkadaşlar. Bir de şuradan alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar kartlarımız şöyle genel olarak baktığımız zaman bize şunları söylüyor. Bir sonlanmalar yaşamamız gerektiğini söylüyor hayatımızda. Zaten gökyüzü olayı da dediğim gibi bundan bahsediyordu. Ne diyordu? 30 Nisan'daki güneş tutulması artık yeni bir sayfa açmamız gerektiğini söylüyordu bize. Bakın zaten hayatımızda bir kader çarkımız da çıkmış arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bazı şeyleri artık kapatıp yeni hayatımıza yön vermemiz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Zaten ölüm, tabii bu mecazi anlamda ölümden bahsediyoruz. Bazı kafamızı karıştıran, kendimizi çıkmazlara sokan neyse hayatımızdaki, bu ilişkimiz olabilir, aile hayatımızdaki durumumuz olabilir, arkadaşlarımızla olan ilişkilerimiz olur, işimiz olur. Yani işimize eski bir işi bırakıp yeni bir işe geçmek gibi. Belki de kendinize yeni bir girişimcilik ruhuyla yeni bir iş açmak da olabilir. Hani kurumsal hayattan normal hayata geçmek gibi de olabilir. Ama hayat, bakın kader zaten sizi, siz istemeseniz de zoraki olarak bir şeyleri yok etmeye, sonra da hayatınıza düzene kurmaya yol açacak gibi gözüküyor. Bu haftada zaten bunun etkilerini göreceksiniz arkadaşlar. Kartlarımız bu şekilde gösteriyor. Zaten bakın, eğer bir şeyleri hayatınızda olumsuz giden ve bitirmeniz gereken, bu ilişkinizde olabilir. Eğer problemli giden bir evliliğiniz varsa, olmuyorsa bunu da bitirmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. O zaman zaten bitirirseniz bakın çok keyifle ve dolu dizgin diyeceğimiz, keyifle geçireceğiniz zamanlar göreceksiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir kutlama gerçekleşecek. Bu çok kolay bir bırakış olmayacak. Ama bıraktığınız zaman da inanın o kadar rahat edeceksiniz ki bir kutlama gerçekleştireceksiniz. Bakın kupaları havaya kaldırmışsınız. Mutluluk içerisindesiniz. Bir kutlama yapacaksınız. Ama tabii ki çok kolay olmayacak bu bitirme, sonlandırma ve devam etmeye hayatınızda gibi gözüküyor. Zaten dediğimiz gibi bu kadersel bir etkiyle olacak. O kadar kafanız karışmış ki arkadaşlar, bakın ne yönde gideceğinize ayağınız tek toprakta, tek ayağınız yukarıda, arkanızda dalgalı bir deniz var. Yani kafanız işlerinizle ilgili, hayatınızla ilgili çok sallantılı ve çok dalgalı bir dönem yaşadığınızı anlatıyor bu kartımız. Yani bir sağa koyuyorsunuz, bir sola koyuyorsunuz, bir doluya koyuyorsunuz, bir boşa koyuyorsunuz. Bir türlü ettiremiyorsunuz kafanızda ne gerçekleştirmek istiyorsanız. Zaten bakın size çok güzel teklifler de geliyor. Bakın o kadar kafanız karışmış ki ama güzel teklifler de alıyorsunuz ama bunun farkına varmanız gerekiyor diyor. Kupa içerisinde bir kupa prensi ve size güzel kısmetler sunmuş. Bu bir patronunuz olabilir, iş çevreniz olabilir, hatta bir gönül ilişkiniz olabilir, bir teklif de verebilir. Yani devam ettiğiniz bir ilişkiniz vardır. Evlilik veya işte sözdür, nişandır, bu yola girebilirsiniz. Böyle bir teklif de olabilir. Gördüğünüz gibi. Ama bu fırsatları görmeniz lazım. Bunu lütfen görün diyor kartlarımız. Bakın çok güzel bir kartımız çıktı. Bu çok bolluk, bereket, yıldızlar içerisinde bir ayağınız suda, bir ayağınız toprakta harika günler yaşayacağınızı gösteriyor kartımız. Özellikle bu haftadan sonra zaten bunların etkilerini yavaş yavaş göreceğiz. Zaten bütün sıkıntıları bir geçmişe atacaksınız arkadaşlar. Eğer bu sıkıntıları geçmişe atarsanız zaten çok rahat bir dönem yaşayacaksınız gibi gözüküyor.
Bakın paralar o kadar güzel ekin ekmişsiniz ki zaten geçmiş zamanlarda, önümüzdeki günlerde bunun toplamalarını, yani biçme işlemini gerçekleştireceksiniz. Neye emek verdiyseniz, bir yatırım yaptıysanız bu yatırımın kazanca dönüşmüş halini göreceksiniz. Yıllardır bir işte çalışıyorsanız ve emek verdiyseniz bunun maaşınıza yansımasını veya bir terfi olarak göreceksiniz. Özellikle bu bir para, nakit olarak bir para geçeceğini size gösterir. Tılsım yedilisidir ve çok güzel bir karttır arkadaşlar. Zaten dediğimiz gibi bunu kadersel olarak yaşayacağınızı gösteriyor. Burada bir aziz kartı var. Bir otorite figüründen bahsediyoruz. Hayatınızda bir erkek figürü size çok destek olacak. Bu babanız olabilir, iş çevrenizdeki bir patronunuz olabilir. Bakın o kadar yol gösterici olacak ki bazı şeyleri farkına varmanızı sağlayacak. Yani aile ilişkinizde babanız olabilir dediğimiz gibi. Size bazı yönler gösterir. Belki de çok sevdiğiniz bir aile dostunuzdur. Ama belli bir yaşını söylemek gerekirse 50'li yaşlarda diye söyleyebiliriz. 45-50'li yaşlarda size yol gösterici, hani aziz gibi yolunuzu açacak bazı fikirler verecek. Bu çok önemli olacak sizin için. Bunu lütfen fark edin ve hani vereceği tavsiyeleri de dinleyin diyoruz. Çünkü çok kadersel bir etkiyle geliyor arkadaşlar. Bu size yön verecek, hayatınıza yön verecek bilgiler sunu olacak size. Bakın o bilgileri zaten dinler ve uygularsanız hayatınızda çok mutlu bir aile beraberliği, mutluluk, ne dilek dilediyseniz, çünkü gökkuşağı var ve bu gökkuşağı sizin dileklerinizi gösteriyor. Yani kupa onlusu, kupa onlusu arkadaşlar çok güzel teklifler, dileklerinizin gerçekleşeceği zamanları gösterir. Demek ki siz kadersel etkilerle farkına varırsanız çok güzel bir size yön gösterecek bir büyük diyelim bir otorite figürü olacak. Ve hayatınız çok güzel ilerleyecek, çok mutlu olacaksınız. Aile kurma fikriniz varsa aile kuracaksınız. Bir iş, bir ortamda bulunmak istiyorsanız, bir iş için niyet ettiyseniz, bir işe girmek için onu da gerçekleştireceksiniz diyor kartlarımız. Bakın şöyle bir kartımız var. Bazen kafanızı alıp tek başınıza gitmek istiyorsunuz. Yani birçok şeyden sıkılmış, kendinizi bastırılmış, sıkıştırılmış hissediyorsunuz hayatta ama hatta kendi başıma alıp gideceğim şeklinde bir düşünceniz var. Hatta o kadar çok sıkılmışsınız ki arkadaşlar. Bu sizi sıkan neden neyse kendi durumunuza göre yorumlayın lütfen. Size o kadar güzel kısmetler, ilahi kısmetler geliyor. İlahi teklifler, ilahi kısmetler ama elinizi kavuşturmuşsunuz. Kavuşturma diyaloğu geçmek istemiyorum, kendimi kapattım anlamına gelir biliyorsunuz. Yeşillikler içerisinde bir ağacın altında aslında çok ferah bir ortamdasınız. Ama kendinizi çok sıkıştırılmış ve bastırılmış hissediyorsunuz. Bakın hatta öyle ki çevrenizdeki size sunulan fırsatları, önünüzdeki kupaları, yani fırsatları bile görmüyorsunuz arkadaşlar.
Lütfen bunu görün diyor kartımız. Farkına varın bazı şeylerin diyor ama varacaksınız çünkü bu hafta öyle bir hafta arkadaşlar. Hani siz istemeseniz de onu ilahi olarak görmenizi sağlayacak kartımız. Bazı düşmanlıklara karşı lütfen dikkatli olun. Size bazı kişiler tarafından böyle farklı teklifler sunulabilir veya bir yatırım yapacaksanız size çok karlı gelen bir yatırım belki de sizi zarara sürüklüyor olabilir. Çünkü gökyüzüyle de birleştirirsek arkadaşlar biraz balık burcunun da etkisinde olacağız. Biraz aldanmalara, farkına varmamalara, işte size iyi olan şeylerin aslında kötü olduğunu ve tam tersi de olabilir, görebilirsiniz. Bakın birçok şanslar var, önünüzde birçok teklifler var. Kimisi kötü, kimisi iyi. Ama bunun lütfen farkına varın. Burada şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir yatırım yapacaksanız gerçekten sorarak, soruşturarak, emin olarak yapın. Veya işte birine bir borç verecekseniz bunun geri dönüşü olup olmayacağını düşünerek verin. Hatta belki de uzun bir süre paranızı geri alamayacakmışsınız gibi düşünün. İşte bir kredi çekmek istiyorsunuz, bir ihtiyacınız vardır. Hani oranına, işte size masrafına, detaylarına çok iyi bakarak hareket edin. Yani bu hafta çok güzel bir hafta, çok kadersel etkileri olumlu olarak size yansıyacağı bir hafta. Ama bazı şeylerin de size kazanç olarak görülüp ama tam tersi kazançlı olmayacağını görebilme dönemi olacağı bir haftadan bahsediyoruz. O yüzden araştırın, çok net olarak bazı şeylere soyunun diyor kartlarımız arkadaşlar. Bakalım bir de melek kartı açılımı yapalım arkadaşlar. Melek kartımız bize ne söylüyor olacak? Ama bu kartımız çıkmak istedi. Bakalım bize ne söylüyor. Bu kartımız da kendini attı. Evet arkadaşlar. Adalet kartı çıktı. Bu kart önemli ve güzel bir karttır. Bakın, objektif ve tarafsız olun. İnandıklarınızı savunun. Bu durumu her yönüyle görmeye çalışın. Bütünsel bir açıdan bakarsanız kazanırsınız. Evet. Bütünsel bir açıdan bakmak çok önemli arkadaşlar. Hani biraz önce söyledik ki bazı şeyler, bir yatırım yapmak istiyor olabilirsiniz. Veya bir işte kredi çekeceksiniz. Hangisi avantajlı, hangisi değil. Dar pencereden değil, geniş pencereden bakın. O yüzden araştırın, irdeleyin, sorun, soruşturun diyor kartımız. Hatta hayatınızın genelinde özellikle bu hafta için çok önemli olacak. Yani adalet ve terazinin dengelerinde sizin için iyi mi olacak, kötü mü olacak? Tam dengeye tutturmaya önem gösterin diyor kartımız. Bir kartımız da evet, çok duyarlı, açık kalpli, deneyimsiz, anı anına uymaz ilişkilerle ilgili mesajlar. Duygusal deneyimler, romantik karşılaşma, sosyal davetler veya etkinlikler, psikik yetenekler güçlenmesi.
Arkadaşlar bu hafta sosyalleşmenin de çok önemli olacağı bir haftadan bahsediyor olacağız. O yüzden size gelen davetleri geri çevirmeyin. Topluluk içerisinde olun. Çünkü burada çok önemli ve sizin hayatınızı etkileyecek insanlarla karşılaşma olasılığınız bakın çok yüksek olabilir. Biraz önce söyledik, size önemli insanlardan önemli tavsiyeler gelebilir. Çok önemli olabilir. Hatta hayatınızda gelecekte birliktelik yaşayabileceğiniz, hayatımın aşkı diyebileceğiniz insanları da bu hafta hayatınıza katma olasılığınız çok yüksek arkadaşlar. O yüzden size gelen davetleri lütfen geri çevirmeyin. Bakın burada bir Yunus var. Çok güzel şanslar, bereketler, dediğim gibi hayatınızı değiştirecek insanlarla da tanışabilirsiniz. Su zaten bolluk, bereket, mutluluk demektir. O yüzden sezgilerinize çok güvenin bu hafta için. Size yol gösteren pusula rüyalar da görüyor olabilirsiniz. Lütfen onu not edin. Bu hafta zaten sezgilerinizin çok açık olacağı, hatta o sezgilerinizin yönünde gitmeniz gereken bir haftaya giriyoruz. Ne dedik? 27'si çok önemli bir gün. Bunu mutlaka öncesinde gördüğünüz rüyalar bir rehber rüyalar olacaktır. Sizin için hayatınızı önemli arz edecektir. İnşallah her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bütün istekleriniz, dilekleriniz hayrınıza gerçekleşsin. Her şey istediğiniz gibi olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olur, beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.